Melih Altınok, Tek Adam Kurultayı. Kasım 2023'teki CHP kurultayının İmamoğlu'nun maddi manevi desteğiyle kazanan Özgür Özel, bu kez de İmamoğlu'nun rüzgarını arkasına alarak partisinin olağanüstü kurultayını kazandı. Özel yine de her türlü tedbir almıştı. Seçime tek aday olarak giren Özel, 97 milletvekilinin imzasını aldığını beyan eden Berhan Şimşek'in kurultayda aday olma girişimine dahi 5 dakika geç kaldınız diyerek müsaade etmedi. Kim ne diyebilir ki? Cumhurbaşkanı için asgari şartlara bile sahip olamayan İmamoğlu'nu CHP'nin adayı ilan ederek delegenin ağzına bir parmak bal çalınmış mı? Çalınmış. Parti meclisine girmek isteyen CHP'liler özenle seçilen küçücük salonuna polis marifetiyle yer yok diye sokulmazken cezaevindeki İmamoğlu için kurultayda koltuk ayrılmış mı? Ayrılmış. Sonrası mı? Ekrem İmamoğlu düşünsün. Kurtuluşunu Kurultaylar Partisi'ndeki tek adamlık yarışlarında arayan, önüne konulan peşine takılıp her seferinde hayal kırıklıkları yaşayan seçmenin düşünecek hali kalmadı. Özgür Özel iktidara mı çalışıyor? Özgür Özel dün de Türkiye'nin iç meselelerini dışarıda tartışma konusu yapmayı sürdüreceğinin garantisini veriyordu. Aynen böyle devam etsin. Bu ekibe ülke teslim edilemeyeceğini hala göremeyen kemik CHP seçmeninin nezdinde bir etkisi olmasa da son dönemde ekonomi başta olmak üzere bazı konularda AK Parti eleştiren seçmeni konsolide ettiği kesin. Yılmaz Özdil gibi isimler bu sonucu Özel sarayın adamı diyerek izah ediyorlar. Sırtlarındaki yükü anlıyorum. Şahit olduklarını mantığa büründürmek istiyorlar. Ama aklı başında herkes biliyor ki Özel iktidarda gizli bir anlaşma yapmış olsa bugün attığı adımları işbirliği yaptığımız anlaşılır diyerek atmazdı. Düşünsenize, adam CHP kurultayından bir gün önce Yunanistan heyetiyle kameraların karşısına geçip Türkiye'yi gömdü. Dahası misafirlerin de aynı şeyi yapmasına müsaade etti. Üzgünüm, malzeme bu. Potansiyel bu. Cem Yılmaz daha ne yapsın? İnsaf. 2023 seçimleri öncesi Erdoğan bir daha seçilirse konser veremeyeceğiz, oyunlarımızı oynayamayacağız, sanatımızı icra edemeyeceğiz diye ajitasyon yapanlar adeta kehanetlerini gerçekleştirdiler. 2 haftadır kafalarını kaldıramıyorlar, ağızlarını açamıyorlar. Ancak köşeye sıkışmalarının sebebi Erdoğan değil, destekledikleri muhalefet. Dün 16 milyonluk X hesabını askıya alan Cem Yılmaz'ın hali mahalle baskısının boyutlarını gösteriyor. Düşün, tahammül edemedikleri, linç ettikleri adam Cem Yılmaz. Muhalefetin her türlü kampanyasına destek veren, popülaritesine politik mesajlarla jilet atan bir karakter. Son olaylarda da elinden geleni yaptı. Cem Yılmaz ve diğer ünlüler destekledikleri CHP'nin iktidarda olması halinde yaşanacak faşizmi düşünmeye başlamış olmalılar. Gerçeğin çölüne hoş geldiniz.